Hazırladığınız bir kurt sofrası var. O kurt sofrasında bizleri yemek istiyorsunuz. Ama kusura bakmayın, biz size büyük geliriz, bizi yiyemezsiniz.
Türkiye'nin Karadeniz ve Akdeniz'deki sondaj çalışmaları devam ederken Yunanistan'ın başını çektiği bir grubun da rahatsızlığı sürüyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gece yarısı yıllar öncesine ait bir konuşmasını paylaştı. Konuşmasında kurt sofrası ifadesini kullanması ise Doğu Akdeniz'de başta Fransa olmak üzere Avrupa ülkelerine mesaj olarak yorumlandı.
Hazırladığınız bir kurt sofrası var. O kurt sofrası. Hazırladığınız bir kurt sofrası var. O kurt sofrasında bizleri yemek istiyorsunuz. Ama kusura bakmayın, biz size büyük geliriz, bizi yiyemezsiniz.
Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Doğu Akdeniz'de Yunanistan'la dayanışma içinde olduklarını kaydedip sorunumuz Türk halkıyla değil Erdoğan'la mesajını vermişti. Bunun üzerine AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Türkiye ile ilgili yaptığı açıklamaya cevap verdi. Çelik, Twitter hesabından yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Macron, sorunumuz Türk halkıyla değil Erdoğan'la demiş. Sömürgecilerin eski ve ahlaksız bir oyunudur bu. Halkları sömürmek için sahte sevgi gösterisi sunar ama vatansever liderleri hedef alırlardı. Sömürgeci kafanın Cumhurbaşkanımızı hedef alması bizim için gururdur. Gece yarısı ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Twitter hesabından yapılan paylaşımda Erdoğan'ın Kurtlar Sofrası paylaşımı yer aldı.
Hazırladığınız bir kurt sofrası var. O kurt sofrasında bizleri yemek istiyorsunuz. Ama kusura bakmayın, biz size büyük geliriz, bizi yiyemezsiniz.
Erdoğan bu paylaşımı yaptığı sıralarda Fransa Cumhurbaşkanı Macron yeni bir açıklama yaparak Fransa'da yedi A B üyesiyle gerçekleşen zirvenin ardından Türkiye ile ilgili açıklama yaptı. Macron, Türkiye ile iyi niyet çerçevesinde yeniden diyalog kurmak istiyoruz dedi. Zirvenin sonuç bildirgesinde ise Türkiye ile diyaloğa geçilmesinde ilerleme sağlanamaması ve Türkiye'nin tek taraflı faaliyetlerini sonlandırmaması halinde Avrupa Birliği ilave kısıtlayıcı tedbirler listesi geliştirmeye hazırdır denildi.